Eyüp Sultan'dan mutlu günler, hayırlı, bereketli Ramazanlar efendim. Bugün Ege'ye gidiyoruz. Ege yöresinin en meşhur ve en sevilen lezzetlerinden biri olan Şevketi Bostan tarifini vereceğiz sizlere. Yanımda değerli konuğum Havva Eken hanımefendi var. Havva Hanım, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim.
Bugün Şevketi Bostan tarifini vereceğiz.
Evet.
İzmirlisiniz.
İzmirliyim.
İzmir yöresinde çok tüketilen bir bitki.
Evet.
Ee, Şevketi Bostan yapacağız. Kuzu etli yapacağız. Zeytinyağlı ve kuzu etli yapacağız. Hem sohbet edeceğiz, hem yemek yapacağız. Hem de Şevketi Bostan'ı dinlemek istiyorum sizden. Çok merak ediyorum. Onu dinleyeceğim. Dilerseniz önce malzeme listemizi sayalım ve başlayalım.
Bir kilo şevketi bostanımız var. Yarım kilo kuşbaşı doğranmış kuzu etimiz var.
Hı hı.
Bir buçuk limon suyumuz var.
Hı hı.
Bir yumurta sarımız var.
Hı hı.
İki adet kuru soğanımız var.
Hı hı.
Karabiber, tuz ve bir su bardağı zeytinyağımız var.
Hı hı. Tamam, başlayalım. Önce Şevketi Bostan'ımıza başlıyoruz. Ben de bu arada soğanları doğrayayım. Nasıl? Ee, yemeklik mi?
Kuşbaşı doğrayacağız.
Hı hı.
Küp küp doğrarsak.
Ee, yayının başında da söyledim. İzmirlisiniz.
Evet.
Ee, biraz kendinizi tanıtır mısınız bize?
Ben ev hanımıyım. Doğma büyüme İzmirliyim.
Hı hı.
Evliyim.
Hı hı.
Dört çocuk annesiyim.
Allah bağışlasın.
Mutfağa çok meraklıyım. Bu arada Bolu Mengen geliniyim.
Oh, eşiniz de Bolulu, siz de Ege'lisiniz.
Evet. Evet.
O evde kim bilir nasıl güzel yemekler oluyordur.
Yapıyoruz. Kalabalık bir aileyiz.
Ee, bugün Şevketi Bostan yapıyoruz.
Evet.
Ee, Şevketi Bostan için, yani Şevketi Bostan hakkında izleyicilerimiz için bilgi verebilir misiniz? Hangi aylarda topluyorsunuz?
Evet.
Nasıl muhafaza ediyorsunuz? Açıkçası ben bunları merak ettim çünkü çok farklı bir bitki.
Şevketi Bostan Ege yöresine ait bir bitkimiz.
Hı hı.
Çok faydalı bir bitkimiz.
Hı hı.
Eskilerde anneannelerimiz astıma, bronşite çok iyi geldiğini söylerlerdi.
Hı hı.
Dağlardan, ovalardan toplanır.
Hı hı.
Doğada toplanır.
Hı hı.
Ee, akkız olarak da bilinir. Kendere olarak da bilinir. Çeşitli isimleri var yörelere göre.
Hı hı. Bölgeye göre değişiyor.
Ama bir bölgeye göre değişiyor. Fakat Ege bölgesinde yetişen bir bitkimiz.
Hı hı. Peki Şevketi Bostan'dan başka neler e, yapıyorsunuz?
Şevketi Bostan'dan kuzu etli, orijinalinde hep kuzu etli olarak biliriz ve öyle yaparız.
Hı hı.
E, salatası yapılır, haşlanır.
Hı hı.
Yani çeşitlendirilebilir ama biz e, genelde kuzu etli yaparız.
Peki İzmir'in başka yöresel yemekleri nelerdir?
İzmir'in başka yöresel yemekleri, biz otçuyuzdur.
Evet, siz çok sağlıklı besleniyorsunuz.
Evet. Çeşitli otlar yaparız.
Hı hı.
Ee, özellikle kuzu etli Arap saçı yaparız.
Hı Hı. Arap saçı da mı bir bitki?
Pazar Arap saçı da bir bitki.
Hı hı.
Yeşil bir bitki. Arap saçı, ebe gömeci.
Hı hı.
Ee, bizde o kadar çok ot var ki.
Değil mi?
Salataları yapılır, börekleri yapılır.
Saymakla bitmez. Ne kadar güzel, bereketli topraklar.
Çeşit çeşit otlarımız var, evet.
Efendim Şevketi bostanlarımızı doğruyoruz. Ben de soğanları yemeklik doğruyorum. Şimdi e, kuzu etimizi mi kavuracağız?
Kuzu etimizi kavuracağız.
Biz birazdan ocağımıza geçeceğiz ve orada tüm yapım işlemlerini size aktaracağız. Efendim biz Şevketi bostanlarımızı doğradık, soğanlarımızı doğradık, ocağımıza geçtik. Şimdi zeytinyağında kuzu etlerimizi kavuracağız. Buyurun başlayalım, hem de sohbet edelim bu sırada. Şöyle. E, kuzu etlerini ne kadar kavuracağız ocakta?
Bir on dakika kadar kavuracağız.
Hı hı, zeytinyağda.
Zeytinyağı.
Bir su bardağı zeytinyağda kuzu etlerimizi kavuracağız.
Evet.
Şevketi Bostan dikenli bir bitki.
Evet.
Ee, nasıl muhafaza ediyorsunuz? Nasıl bunları ayıklıyorsunuz, temizliyorsunuz?
Şevketi bostanımızı topladıktan sonra, temizledikten sonra kararmasın diye limonlu suda bekletiyoruz. Limonlu su kullanacağımız ana kadar limonlu suda beklemesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Nasıl temizliyorsunuz?
Bunlar bir kök bitkisi olduğu için bunlar topraktan çıktıktan sonra e, limonlu suya koyulmak zorunda ve toprağı iyice temizlenmek zorunda. Yüzünü kazıyoruz. Kökünün yüzünü kazıyoruz. Sonra uzun şekilde kesiyoruz. Onlar kendi kıvrılıyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra kararmasın diye limonlu suya koyuyoruz.
Şimdi e, kuzu etlerimiz kavruluyor.
Evet.
Tekrar konuşmamıza devam edeceğiz. Yemeğimize geçelim tekrar. E, kuzu etlerimiz kavrulduktan sonra soğanları ilave ediyoruz.
İlave edeceğiz.
En son bitkimizi ilave edeceğiz.
Evet.
Efendim kuzu etimiz zeytinyağında iyice kavruldu. Şimdi soğanlarımızı ilave ediyoruz.
Evet.
Zeytinyağı ve kuzu eti. Siz eti bile zeytinyağda yapıyorsunuz.
Biz her şeyi zeytinyağıyla yaparız.
Evet. Kızartmalarınız falan ağır oluyor mu peki?
Zeytinyağında yaparız.
Ya da siz alıştınız.
Hayır, biz alışkın olduğumuz için ağır olmuyor bizde.
Aslında daha sağlıklı değil mi?
Hatta odun ateşinde yapardık eskiden zeytinyağında patlıcan kızartırdık. Her gün o sofraya gelirdi. Zeytinyağını biz su kadar kullanırız.
Bu kadar tüketiyorsunuz. Çok faydalı.
Tabii.
Peki Ramazan'da özel lezzetleriniz var mı?
Ramazan'da bizim Ege yöresine ait diyelim. Sadece İzmir demeyelim.
Hı hı. Evet, sadece İzmir demeyelim tabii, bütün Ege'ye ait.
Sadece İzmir demeyelim. Biz enginarsız yapamayız.
Hı hı.
on iki ay tüketiriz. Donduruculara koyarız.
Enginarın dolmasını yaparız, iç baklalı yaparız, bezelyeli yaparız, sade yaparız, haşlarız, limonlarız ama enginarsız yapamayız.
Her türlü. Evet.
Enginarı çok tüketiriz.
Yani bu güzelliğinizi <laughs> sizin meşhur otlarınıza borçlusunuz ve zeytinyağlarınıza borçlusunuz öyleyse.
Çok teşekkür ederim. Ben zeytinyağına bağlıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Otlar salatasız, otsuz biz kahvaltıya da oturmayız.
Gerçekten. Çok sağlıklı.
Özellikle roka bizde olmazsa olmazımız. Üç öğün yemeğimizde gelir.
Kesinlikle.
Zeytini çok severiz. Yeşil zeytinlerimizi kendimiz yaparız.
Kesinlikle sizin olmazsa. Evet.
Zeytinyağsız yapamayız.
Evet, şimdi soğanlarımız da kavruldu.
Evet.
Şevketi bostanlarımızı ilave edeceğiz şimdi.
İlave edeceğiz.
Nasıl olacak acaba, çok merak ediyorum.
Çok az daha kavrulacak.
Sulu yemek tarzında mı olacak?
Evet, bu bir sulu yemek. Çok az sulu yemek ama.
Hı hı. Hı hı. Siz sürekli tüketiyorsunuz değil mi?
Sürekli tüketiyoruz. Sürekli yaparız.
Hı hı.
Anneannelerimizden de biliriz.
Hı hı.
Sürekli tüketiriz.
Şimdi bu Şevketi Bostan'ı topladıktan sonra nasıl muhafaza ediyorsunuz? Hani e, turşu gibi kuruyor musunuz yoksa buzluklarda mı saklıyorsunuz?
Genelde taze tüketiriz biz bunu.
Evet, taze tüket.
Toplar gelirse hemen yaparız.
Hı hı.
Ama yapamadığımız zaman da mutlaka limonlu suda bekletiriz ki kararmasın diye.
Hı hı.
Çünkü bunlar e, soyuluyor kabukları ve böyle beyazı daha zaten akkız olarak da bilinir.
Hı hı. Akkız. Hı hı. Tam akkız.
Onun için limonlu suda bekletmekte fayda var.
E, bir şey daha sormak istiyorum, izleyenlerimize de bunun bilgisini verelim. Şu anda Şevketi Bostan yapmak isteyenler nereden bulabilirler, nereden temin edebilirler? Onun da bilgisini verelim değerli izleyenlerimize.
Şevketi Bostan kargolarla da geliyor zaten istenirse ama Ege pazarlarında kesinlikle bulursunuz.
Hı hı.
İzmir pazarlarında mutlaka tam da zamanı.
Şu an tam zamanı.
Tam zamanı.
Hı hı, tamam. Onu da
Kasım ayı ile Mart ayı arasında mutlaka olur. Şimdi tam zamanı.
tamam, onu da izleyicilerimiz için belirtmiş olalım.
Evet.
Tüketmek isteyen olursa.
Evet. Şimdi Şevketi Bostanlarımızı ekleyebiliriz.
Ben, siz kavuracaksanız ben ilave edebilirim.
Soğanımız da kavruldu. Evet.
Şöyle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şevketi bostanlarımızı kuzu etimizle buluşturuyoruz. Artık yemeğimizi pişmeye bırakacağız.
Evet.
Son aşamaları çok da basitmiş.
Evet, hem basit hem lezzetli bir yemek.
Hem lezzetli hem sağlıklı. Eti içinde. En faydalı bitki Şevketi bostanı içinde. Zeytinyağlı. Şöyle tamamdır.
Şöyle bir taşım karıştırıyoruz.
İyice harmanladık.
Evet. Kavuruyoruz.
Güzelce etimizi de kavuruyoruz. Bir kavurma süresi var mı yoksa?
Bir on dakika kavrulursa, ne kadar kavrulursa o kadar güzel olur.
Hı hı. Bunun kavurması da olur değil mi?
Kavurması da yapılabilir.
Zeytinyağlı. Hı hı.
Haşlandıktan sonra zeyt, e, sarımsaklı yoğurtlu da yenilebilir.
E, tabii.
Yani tamamen damak tadı.
Size kalmış bir şey. Etli de tüketebilirsiniz.
Etli de değil. Yani orijinalinde kuzu eti biliyoruz biz.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi tuzunu atacağız. Çok az sıcak su ilave edeceğim.
Tamam. Efendim Şevketi bostanımız ve etimiz buluştu. İyice kavruldular. Şimdi baharatlarımızı ilave ediyoruz. Ardından sıcak suyumuzu ilave ediyoruz ve pişmeye bırakıyoruz.
Şöyle bir tutam karabiber.
Damak zevkine göre.
Evet.
Başka kekik falan kullanmıyorsunuz değil mi?
Hayır, hayır. Başka baharat kullanmıyoruz.
Tuz ve karabiber.
Biraz tuz. Çok az su.
Çok az.
Evet. Bir su bardağı kadar.
Bir su bardağı kadar. Çok da su koymamamız gerekiyor.
Evet. Şöyle bir kere karıştırıp.
Hı hı. O su yeterli oluyor mu? Yani Şevketi Bostan'da mı su salıyor?
Olur. Sebze olduğu için çok fazla su kaldırmaz.
Hı hı. Tamamdır. Sevgili izleyenler, öncelikle yapım aşamalarını ben kısa bir özet geçeyim. Zeytinyağında kuzu etlerimizi kavurduk. Ardından soğanımızı ilave ettik. Soğan, soğan ve kuzu etlerimiz de iyice kavruldu. Sonra ardından şevketi bostanlarımızı ilave ettik. Baharatlarımızı ekledik. Kayna, kaynamış suyumuzu koyduk. Yaklaşık bir su bardağı kadar su koyduk. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Şevketi bostanımızı pişmeye bırakıyoruz. Sevgili izleyenler, Şevketi bostanımız pişerken biz de o sırada e, terbiyemizi yapacağız. Neler kullanacağız terbiyesinde?
Bir buçuk limon suyuna ihtiyacımız var.
Hı hı. Evet, terbiyeli oluyor herhalde değil mi?
Sıkıyorum. Evet, terbiyeli bir yemek.
Hı hı. Bir buçuk limonumuzun suyu, bir yumurtanın sarısı yeterli oluyor.
Limon su. Yeterli.
Sonra suyuyla birleştiriyoruz değil mi?
Evet. Yemeğimizin suyundan alacağız.
Hı hı. İzmir'e buradan bir şeyler söylemek ister misiniz?
İzmir'deki bütün arkadaşlarıma, bütün aileme sevgilerimi sunuyorum. Hepimize, herkese, İzmir'deki olan herkese, Türkiye'deki herkese sağlıklı yaşamlar diliyorum.
Biz de buradan e, tüm İzmir'e sevgimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Havva Hanım'ın ailesine özellikle buradan sevgiler ve selamlar.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz bu arada.
Hayırlı Ramazanlar olsun.
Şimdi e, yumurtamızı ilave ediyoruz.
Yumurtamızı ilave ediyoruz.
Yumurtamızın sarısını ilave ediyoruz. Sonra çırpıyoruz.
Evet.
Terbiyemiz hazır. İçine tuz veya baharat koymuyoruz.
Hayır, başka hiçbir şey.
Hı hı. Bir buçuk limon suyu, bir yumurtanın sarısı, terbiyemizi oluşturduk. Terbiyemiz artık Şevketi Bostan'la buluşabilir.
Sevgili izleyenler, sizler için bugünkü tarifimizde Ege yöresinin en sevilen ve en bilinen lezzetlerinden Şevketi Bostan tarifini paylaştık. Değerli konuğum Havva Hanım'la birlikte ellerinize, emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Ben teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum size de.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum ben de.
Çok da sağ olun. Programımıza renk kattınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Tarifimizi bir kez daha aktaralım sizlere. Şevketi Bostan için yarım kilogram kuzu eti, bir kilogram şevketi bostan, iki adet kuru soğan, bir su bardağı zeytinyağı, bir tane limon, bir yumurta sarısı, isteğinize göre tuz ve karabiber. Efendim, bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar karşınızda oluncaya dek kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Allah tuttuğunuz oruçları ve ettiğiniz duaları kabul etsin. Hayırlı iftarlar.